Hiç düşündünüz mü? Hayatımızdan hataları silen bu küçük kahraman nasıl yapılıyor? Her çizginin bir hikayesi var ama bazen hikayeyi yeniden yazmak gerek. Silgilerin doğuş hikayesi burada başlıyor. Her şey doğadan gelen ham kauçuğun toplanmasıyla başlar. Bu kauçuk özel makinelerde yoğrulup yumuşatılır. İçerisine esneklik ve dayanıklılık kazandıran kimyasal maddeler eklenir. Ardından karışım kalıplara dökülerek şekil alır. Hatalar silinmek içindir, pes etmek için değil derler ya, işte bu yüzden bu aşamalar titizlikle yapılır. Kalıptan çıkan silgiler yüksek ısıda fırınlanır ve sertleşir. Fırınlama işlemi silginin dayanıklılığını artırır ve kağıdı çizmeyecek kadar yumuşak olmasını sağlar. Daha sonra kesim makineleriyle standart boyutlarda dilimlenir. Bazıları renklenir, desenlenir, hatta kokulu hale getirilir. Her bir silgi son bir kontrolden geçer ve paketlenir. Kağıttaki izleri silmek belki küçük bir iş gibi görünür ama arkasındaki emek ve detaylar gerçekten etkileyici. Hayat, silmek ve yeniden yazmaktır. Şimdi masanızdaki silgiye bir kez daha dikkatle bakın. Belki de onunla yazacağınız hikayeler yeni başlıyor.